Adana Seyhan, yıl iki bin yirmi bir. Bugünkü konumuz Ferhat Balkaya. Denizde sarılır benim dalgaya. Gördüğünüz gibi keriz basbaya. İhtiyacı var bir demir tasmaya. Domalarak çalışıyor P T satmaya ya da instadan takipçi kasmaya. Milletin üstünden prim yapmaya. Ama ben geliyorum evin basmaya. Geliyorum arkana bir delik açmaya. Başla kendine bir mezar kazmaya. Götü yemez ki onun redis yazmaya. Yazsa bile anca gelir saçmalar. Beni görür görmez hazır ol kaçmaya. Çünkü benzemez bu davul çalmaya. İyice alıştı bu ilaç almaya. Başladı kendini ilah sanmaya. Baklava, sallama, önüne bak ve ağlama. Baklava, sallama, kabul et sen bir dallamasın. Ne vücut var onda ne de bir bilgi, bekliyor herkesten boş bir ilgi. Kendini sanıyor o kurnaz tilki ama değil paspas olanların ilki. Sürekli instadan laf yetiştir. Yeter artık lan kafam şişti. Sökmüyor bana yaptığın pislik. Yanındaki kezbana yap artistlik. Benim attığım diss harbi distir. Aşağıyı göremiyorum sanki sisli. Dikkat et rakip bayağı bir dişli. Kerhane kapansa kalacak işsiz. Bana laf atıyorsun da sen de kimsin? Ağırsağlam olmasa duyulmaz ismin. Koçluk mu veriyorsun çok komiksin. Ama paspas oldun şimdi siktir. Baklava, sallama, önüne bak ve ağlama. Baklava, sallama, kabul et sen bir dallamasın.